Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya meşayihina, destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Kad hasra kezzebu liqa'illah hatta idâ ca'atum sa'at ba'tun kalu hasretena ala ma farratna fiha. İnsanlar, inanç olmayan insanlar da Allah'a inanmayanlar dünya hayatında her türlü şey yaparlar. Allah'ı hatırlamazlar. Her işi yaparlar ama Allah'ı hatırlamazlar ya da hiç onu kabul etmezler. Onlar Allah Azze ve Celle'nin huzuruna kıyamet günü çıktığı vakit ne kadar yanlış yaptıklarını anlayacaklar diyor Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Azimüşşan'da. Ondan sonra pişman olacaklar. Ama pişmanlık fayda etmeyecek. Pişmanlık, dünyada pişman olup günahlarından pişman olan insan fayda olur ama dünyayı bırakıp ruhu bedeninden çıktıktan sonra artık öteki dünyada pişmanlık fayda etmez. Pişman olacaksan yaptığın hatalara, günahlara dünyada pişman olursan, tevbe istiğfar edersen onun büyük bir faydası var. Çünkü hakiki tövbe yapıp da pişman olup Allah'a rücu edersen, Allah'a dönersen, Allah'ı kabul edersen o yaptığın günahlar da sevaplara dönüşür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in müjdesidir insanlara. İnsanlar nefislerine uyup helak olur. Nefislerini bırakıp da Allah'a dönerlerse yükselirler, kazanırlar. Öteki türlü kaybederler. Dünyada bazen her şeyini kaybeden insanlar oluyor. Gene de yaşayıp gidiyorlar. Ama ahiretteki her şeyini kaybeden insan o ilelebet Kötü halde olur. Onun için Allah Azze ve Celle tövbe kapıları açıktır. Tövbe kapıları ta kıyametten önce kapanır. Ama ondan önce açıktır. Devamlı açıktır. Her an tövbe istiğfar etmek lazım. Günahlarımızı affetsin. Affedince de o günahları sevaplara dönüyor. Onun için Allah'ın lütfu büyüktür, merhameti büyüktür. Bize de Peygamber Efendimizin ümmetinden olmamıza nasip etmiş. O büyük bir lütuftur, büyük bir şanstır bizim için. Tövbeler kapıları Allah Azze ve Celle vermiştir ümmeti, Peygamber Efendimizin ümmetine. O her ümmete nasip olmamış. Peygamber Efendimizin ümmetine mahsus bu şeydir. Çünkü onun son peygamber, Peygamber Efendimiz Allah'ın en yüksek, en sevdiği varlıktır. Onu da yani bizim kıymetini bilmemiz lazım. Onun salatu selam getirip, salatu selam getirince her an Peygamber Efendimizle beraber oluyoruz. Çünkü bana gelen selamları ben de onlara cevabını veriyorum diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bu ayda daha fazla da salatü selam getirmek lazım. Allah'a şükürler olsun. Peygamber Efendimizin ümmetinden olmamızdan dolayı Allah'a şükürler olsun. Allah bunun kıymetini bilmemizi nasip etsin inşallah. Cahil insanlar çok. Onlara da Allah hidayet versin. Doğru yola gelsinler. Sevilecek insan, Peygamber Efendimiz sevilecek insan var, sevilmeyecek var. Her zaman insanları karıştırıyorlar. Hiç lüzumsuz insanları baş tacı edip, halbuki hiçbir kıymet yok Allah indinde. Allah indinde olan Allah'a Takvası olan, Allah'tan korkan insandır. Allah'tan korkmayan insanın kıymeti yok. Onun için buna dikkat etmek lazım. Kalbinizde devamlı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in muhabbeti, Allah'ın muhabbeti olsun da olsun inşallah. Min Allah tevfik. El Fatiha.